Çok güzel bir Latince söz vardır, docente docetur diye, öğreten öğrenir. Şöyle, bizim zaten Novarge ile yolumuz da bir Avrupa Konseyi'nin bir projesinde kesişti. İşte şu an bulunduğumuz binaya ben geldim, şaşırdım, aa dedim, Ankara'da böyle bir şey mi varmış gerçekten. İyi yaptığın bir şey senin aslında sonunu getirmeye başlıyor. Çünkü o iyi, hani UYAP yok, ne yapacağız? Yani adliyeye gitmek aklımıza gelmiyor onun gibi. Uzun yıllardır da bir numarayız tüm Avrupa'daki en fazla kullanıcı bakımından. Yapısal olarak her şey aynı kalsın istiyoruz. Çünkü yasa öyle bir şey zaten. Bu da mı olur diyorsunuz, böyle insan çok büyük bir umutsuzluğa kapılıyor. Aynı şekilde böyle bir proje ilk defa yapılıyor. Türkiye'de bu bir ilk. Biz bunu dünyada ilk defa başardık. Böyle bir şey yok. Yani hani gök kubbede yeni olan hiçbir şey yok. Her şey yapılmış ve yeni bir şey yapmak zorunda değiliz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bazen bir özgeçmiş okursunuz ve bu bir hayat değil, bu bir duruş dersiniz. Bugünkü konuğumuz tam da bu cümleyi hak eden bir isim. Avrupa Konseyi'nde yürüttüğü projelerden insan hakları alanındaki akademik çalışmalara. Birçok uluslararası kurumda danışmanlık yapmış, sivil toplumda aktif bir hukukçu. Musa Toprak bizimle. Bugün yalnızca hukuku ya da insan haklarını değil, vicdanı, etiği ve sorumluluğu konuşacağız. Hoş geldiniz Musa Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi anlatmak için uzun bir liste gerekiyor ama biz soralım. Siz kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Evet, yani farklı işler <laughs> yaptığım için biraz özgeçmiş uzun. Ama esas olarak ben insan hakları doktorası yapmış bir hukukçuyum. Avukatım. Aynı zamanda da söylediğiniz gibi hem sivil toplumda çeşitli derneklerde hem de uluslararası kuruluşlarda Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler Ajansları projelerinde danışmanlık yapıyorum. Türkiye Barolar Birliği, Adalet Bakanlığı özellikle ve bunların üstünden de hem genç hukukçuların daha insan hakları duyarlılığıyla yetişmesi hem de aynı zamanda özellikle Türkçe'de toplumsal cinsiyet diye çevrilen gender duyarlılığına ilişkin olarak bir genel bilgilendirme, bilinç düzeyinde bir artış olması için kendi çapımda çaba gösteriyorum. Ama esas olarak bana derseniz ki hani kendini özetle, bir şeye sığdır. Yani ben Ioanna Kuçuradi'nin öğrencisiyim. Dolayısıyla bu insan hakları alanında da hocadan çok etkilenmiş bir hukukçuyum. O yüzden de hani bir insan hakları hukukçusu olarak Kuçuradi ekolünde bir şeyler yapmaya çalışan Ankara Barosu'nda görev yapan bir avukatım.
Çok teşekkürler. Güzel bir girişle. O zaman sorularımdan başlayabilirim. Uluslararası kurumlarda uzun yıllardır görev alıyorsunuz. Peki sizi en çok dönüştüren deneyim hangisiydi?
Evet, tabii şöyle bir şey var. Yani ben hem projelerin yazımında, tasarlanma aşamasında hem de genel olarak uygularken de çalışıyorum. Haliyle çok fazla da eğitim verdim. Çok güzel bir Latince söz vardır, docente docetur diye, öğreten öğrenir. Yani her bir öğretme aslında bir öğrenme. Özellikle de hem stajyer avukatlarla, hukuk fakültesi öğrencileriyle, meslektaşlarla bir arada olduğunda insan ister istemez yani bir böyle eğitim, hadi toplanın arkadaşlar ben öğretiyorum siz öğreneceksiniz şeklinde olmuyor. Çünkü Karşınızdaki de aynı şekilde mesleğin içerisinde olduğu için çok fazla deneyim elde etme, duyma şansı oluyor. Tabii Türkiye'de gerçekten çok büyük bir ülke. Yani hiç aklımıza gelmeyen şeyler oluyor. Hiç olmaz diyeceğimiz şeyler oluyor. Yani çok iyisi de çok kötüsü de. Yani ya bu da mı olur diyorsunuz. Böyle insan çok büyük bir umutsuzluğa kapılıyor. Aynı şekilde bir şeye bakıyorsunuz. Çok büyük bir fedakarlıkla insanların yaptığı işlere. O zaman da çok yükseliyorsunuz, çok umutlu oluyorsunuz. O yüzden bu şey de hani faaliyet olarak nedir derseniz eğitimler, yani eğitici olarak, öğretici olarak bulunduğum şeyler. Çünkü çok büyük bir öğrenme fırsatı. Ama onun içinde spesifik olarak yaptığımız şeylere baktığımızda özellikle biz baroların kadın hakları merkezlerini güçlendirmek için UNDP ile bir proje yapmıştık. Ben de orada uzun dönemli uzman olarak görev almıştım. Orada her bir baromuzda, yani çünkü orada da coğrafi dağılıma uygun olarak Türkiye Barolar Birliği Türkiye'nin işte 7 coğrafi bölgesinden barolar seçmiş. Ve her gittiğimiz yerde şununla karşılaşıyorsunuz. Birileri işini gücünü, kendi ailesini, kendi çocuklarını bir tarafa bırakıp ihtiyacı olanlara bir hukuki destek sağlamak için gerçekten de uğraşıyor. Ve tabii dışarıdan baktığımızda şöyle oluyor. Herkes tabii kendi mahallesinden baktığı için olaya diyorsunuz ki mesela işte avukatlar bunlar çok iyi hukuk, adaletin yılmaz savaşçıları, işte halbuki adliye çok kötü. Adliyeye girip bakıyorsunuz, Cumhuriyet Savcısı diyor ki ya biz kendimizi burada perişan ediyoruz, evimizi barkımızı unuttuk ama işte avukatlar bu işi şöyle sırf para için yapıyor, bilmem ne yapıyor. Öbür tarafa geçiyorsunuz, sosyal çalışmacılar. Böyle bir şey hani polisler mesela gerçekten de özellikle çocuk alanında çalışan polisler inanılmaz bir fedakarlık içinde çalışıyorlar. Yani mesela beni en çok etkileyen olay şehirde olmuştu. Bir şey Adalet Bakanlığı ile birlikte gittik, üst düzey. Dolayısıyla işte Adalet Bakanlığı'nın üst düzeyi olunca haliyle il protokolünün de üst düzeyi karşıladı. İşte vali vesaire falan böyle protokol, konuşmalar, dilekler vesaire filan. O arada Nevşehir Emniyetinde görevli erkek bir komiser beni bir köşeye çekti. Genelde de böyle bir şey, hani heyetle gittiğimiz zaman bazen yani bir şey zannediyorlar, bir şey yapıyorlar falan diye düşünüyorum. Öyle bir şey isteyecek diye düşünüyorum. Hani gerçekten çünkü böyle bir ya bir dakika konuşabilir miyiz falan deyince dedim yani bir şey isteyecek. Yani gerçekten öyle bir şey istedi ama istediği şey şu: o zaman elektronik kelepçe Türkiye'ye yeni yeni geliyordu. Ve sayıları da böyle adet çok düşüktü. O şeyde dedi ki işte biz Nevşehir'de şu kadar adet kelepçemiz var. Bu bizi çok zorluyor. Yani bize elektronik kelepçe için Ankara'dan baskı yaptırtır mısınız? Bize daha fazla gelsin. Yani mesela ben tabii şey açısından da utandım. Ben çünkü kendiyle ilgili bir şey isteyecek, tayin diyecek, bir şey diyecek diye düşünürken o fırsatı, yani bir sesini duyuracak birisini bulmuşken Ankara'da işte bir şeyde hani burada daha fazla kelepçe olsun, biz kadınlara daha iyi yardımcı olalım diye uğraşıyor diye. O yüzden de o şeyin içerisinde, yani kamuda işte avukatlara kadar olan yelpazede ciddi şekilde uğraşan insanlar var. Bunları görüyor olmak gerçekten etkiliyor.
Sahada çalıştığınız projelerde en çok zorlandığınız ama en çok şey öğrendiğiniz bir anı paylaşır mısınız?
Yani çok zorlanmadaki kısım şu, şey yapıyoruz, çok başa dönüyoruz.
Hı hı.
Yani biz mesela bir şey oluyor, diyelim ki bir değişiklik oluyor kamuda, efendim bakan değişiyor, bir genel müdür değişiyor, Barolar Birliği'nde başkan değişiyor, baroda başkan değişiyor ve şeyler, sayaçlar sıfırlanıyor. Bence bu bizim çok kötü bir özelliğimiz. Yani Orhun kitabelerinde yazıyor, biliyor musunuz? Diyor ki Türk acıkınca doymam, doyunca acıkmam sanırmış. Yani gerçekten de biz, yani bu bizim millet olarak gelenekte, yani DNA'mıza işlemiş bir özellik. Yani böyle aktarımla geliyor. Yani acıkınca doymuyoruz. Bir sorunumuz var, çözüldü, artık o bir daha olmayacak diye düşünüyoruz. Ya da açız, doymayacağım sanıyoruz. O sorun dünyanın en önemli sorunu ve başka hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. O yüzden de yani şeyi açıkçası özlüyorum. Yani sistematik yaklaşalım. Mesela bir proje, gidiyoruz, bir şey konuşuyoruz. O projedeki hedef nedir? İşte efendim mesela eğitim sistemini güçlendirmek. Diyoruz ki biz baronun şu kısmını yapacağız. Yani sorunlar çok, tamam, her alanda sorunlar çok ama bizim bütçemiz bu, gücümüz şu, şu kadarını yapacağız. Ama işte şu dar, burası da var, onu yapmadan olmaz. Yani böyle şey isteniyor her zaman. İlk öğretimden başlayalım, <laughs> her sorunu çöze çöze gelelim falan. Ama onun yerine ya bizim şu anki çerçevemiz bu, bu kadarını yapacağız. Bunu yaptıktan sonra kapatalım, başka bir şey yapalım. Maalesef beni en çok zorlayan şey o. Yani çok, çok seviyoruz mesela, siz de çok duyarsınız. Böyle bir proje ilk defa yapılıyor. Türkiye'de bu bir ilk. Biz bunu dünyada ilk defa başladık. Böyle bir şey yok. Yani hani gök kubbede yeni olan hiçbir şey yok. Her şey yapılmış ve yeni bir şey yapmak zorunda değiliz. Biz bizden önceki çok güzel yapmıştı dememizde bir sakınca yok ve bunu ta geriye kadar da götürdüğümüzde böyle. Yani yaptığımız tüm tartışmalarda işte hani bizden birisi bir şey yapıyorsa çok iyi, bizim mahalleden oluyorsa çok iyi, değilse kötü. İşte benimle başlıyor. Mesela şeylerle konuşuyoruz. İşte diyor ki işte efendim 2021 yılından beri şunlar şöyle falan demiş. Niye 2021? O makamı o kişi o tarihte gelmiş.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yok. Yani 1923 değil bu. Ya da mesela 2002 deseniz hani AK Parti iktidarı bu bir milattır. Bunu diyebilirsiniz ama 2021 ne? Ben bu koltuğa o gün oturdum. Niye? Yani bu maalesef şey, o yüzden de sürekli olarak bir şeyi istikrarlı şekilde yapmak için tekrar tekrar kendinize anlatmanız ve kendinizi ispat etmeniz gerekiyor. O da dediğim gibi oralarda çalışan başkalarını gördükçe o beslenmeyle birlikte tekrar enerji alınıyor.
Enerji alınıyor, değil mi? Şu an Avrupa Konseyi'nde yürüttüğünüz bir HELP projesi var. Onu biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle HELP nereden geliyor? Human Rights Education for Legal Professionals, yani hukuk profesyonelleri için insan hakları eğitiminin İngilizce ilk harflerinden oluşturulan bir kısaltma. HELP programı hukukçulara online insan hakları eğitimleri vermek için oluşturulmuş bir şey. Aslında da şöyle, özet olarak şöyle başlıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iş yükü altında eziliyor. Çok fazla dosya var. Yani biz tabii Türkiye'de kızıyoruz mahkemeler uzun sürüyor diye ama Strasbourg da aynı durumda. Çok uzun sürüyor.
O zaman diyorlar ki biz buna ne yapalım? Özellikle o zaman Rusya da Avrupa Konseyi'ne dahil, Rusya, Türkiye başta olmak üzere çok dosya gönderen ülkeler, hukukçulara daha fazla eğitim verelim. Özellikle hukuk profesyonelleri, avukat, hakim, savcı daha iyi Avrupa İnsan Hakları'nın şeylerini bilsinler ki mekanizmanın sağladığı imkanları yerelde bunları kullansınlar ve Strasbourg'a aynen öyle dosya sayısı azalsın.
Daha fazla dosya gelmesin.
Çünkü şöyle bir şeyimiz var bizim. Yani mesela Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bizim iç hukukumuzun bir parçası. Dolayısıyla bir hakim nasıl bir kanuna dayanarak karar veriyorsa aynı şekilde mahkemenin de bir kararına, yani Strasbourg'daki İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına bir atıf yapabilir. Yapan hakimlerimiz de çok gittikçe de çoğalıyor. Doğrudan doğruya bir sözleşmeye dayanarak kararında, hükmünde bunu esas alabilir. Bunu yaygınlaştırmak istiyor. Orada da tabii şöyle bir şey var. Bu bir online eğitim olduğu için bu ilk başladığında 6 ülke vardı. Ve işte dediğim gibi Rusya ile Türkiye asıl şeyin starlarıydı, yani yıldızlarıydı. Çünkü bizden çok fazla dosya gidiyor. O yüzden de bu şeyde pilot olarak başladığında da biz vardık. Sonra çok beğenildiği için şeyler diğer Avrupa ülkelerinde de uygulamaları arttı. Ve bu tabii pandemiden önce başlamıştı. Çünkü pandemiden önce online eğitim hatırlarsanız çok değişik bir şeydi. Yani var mı yok mu, olur mu olmaz mı?
Online bir şey yok. Değil mi?
Böyle çok tartışılıyordu. Mesela hukukçular için online eğitim yapılmaz. Böyle çok net bir şey var. Ben o kadar çok hatırlıyorum ki tekrar tekrar anlattığımı. Ya yapılıyor, neden yapılmasın? Yani yapılabilir. Hani bakın izleyin, okuyun, bunlar birleşiyor şeyler. Yani en azından temel olur. Hani zaten tamamen bir hukuk fakültesi diploması gibi değil, size bir sertifika veriliyor sonuçta. Hani sadece o değil, yani onun üzerine başka bir şey konabilir ama bunun çok iyi örneğini Paris Barosu yapıyor. Fransızlar eğitim başlangıcındaki bir takım şey diyeyim, angarya kısımları, çok okumak gerektiren kısımları online'a atmışlar. Diyorlar ki yeni gelen stajyer avukata, arkadaşım git diyor 3 ay şunları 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 online'da bir hallet. Gel ben sana pratik eğitimini vereyim. Böylece o eğitim için kısıtlı imkanları, çünkü tabii eğitim çok da masraflı bir şey. Yani hocasıydı, salonuydu, insanları getirmekti. Yani doğrudan doğruya maliyeti olduğu gibi şeyleri de çok fazla, işte gitmesi, gelmesi, zamanı vesaire gibi yaşam anlamında maliyeti de yüksek. İşte burada da online'la biz bunu yaparız, yapmayız vesaire filan şeyi de böyle inkılap şeyleri başlarken pandemi hayat bize bunu dayattı. Dedi ki zaten ister istemez artık bu böyle olacak. Böyle olunca baktı insanlar da aa oluyormuş dediler. Ve biz çok hızlı bir şey çizdik. Avrupa Konseyi'nde önce 2 numaraya yükseldi Türk avukatlar. Türk hukukçular diyeyim tabii, tüm şeyler, hakim savcılar da dahil. Ben avukatların olduğu kısımdan sorumlu temas kişisiyim. Ondan sonra da uzun yıllarda da 1 numarayız. Tüm Avrupa'daki en fazla kullanıcı bakımından. Buradaki şeylerde de hem temel insan hakları, hem kadın hakları, hem diğer iş ve insan hakları gibi güzel alanlarda online eğitim şeyleri sunuyor hukuk profesyonellerine. Çok da güzel ve gittikçe de gelişen videolar tüm Avrupa Konseyi dillerinde var. Dolayısıyla Türkiye'de konseyin bir üyesi olduğu için Türkçe eğitimler de mevcut.
Çok güzel.
Musa Bey, eğitim demişken hani biliyoruz ki Novarge'de avukatlara yönelik yapay zeka eğitimi tasarlanırken sizin görüşlerinizden de faydalanıldı diye biliyorum. Sizce bu eğitimin hukuk dünyasına ve özellikle genç avukatlara sağladığı en büyük avantaj nedir? Bu tarz bir dönüşüm sizce teknik bir gelişme mi yoksa mesleki vizyonu da dönüştürüyor mu?
Şöyle, bizim zaten Novarge ile yolumuz da bir Avrupa Konseyi'nin bir projesinde kesişti. İşte bir online eğitim yapacaktık. İhaleyi Novarge kazandı. Ondan sonra gene işte şu an bulunduğumuz binaya ben geldim, şaşırdım. Aa dedim, Ankara'da böyle bir şey varmış. Gerçekten etkileyici bir çaba, içten bir şey ve inovatif yaklaşımı çok önemli. Çünkü bizim şöyle bir şeyimiz var. Yani hukukçular, bunu politik anlamda söylemiyorum. Biz muhafazakarız. Yani sol, sağ o anlamda değil. Yapısal olarak her şey aynı kalsın istiyoruz. Çünkü yasa öyle bir şey zaten. Yani bir fotoğraf çekilmiş gibi. Yani bir anda bir şey oluyor. O anda hayatı durdurmak istiyoruz. Ve sonunda kuralı koyuyoruz. Diyoruz ki bunun kuralı bu. Ticarette de öyle, medeni hukukta öyle, evlilik için de öyle. Yani baktığınız zaman bir şeyler çıkıyor ortaya. Ondan sonra arkadan tabii gelmek zorunda kalıyoruz. Ama en başta mesela boşanmada zina, efendim sosyal medya diye bir şey çıkıyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Aa bu da dahil miymiş falan diye bakmak zorunda kalıyoruz.
Özellikle yani böyle sosyal medyada insanlardan artık çok yapay zekayı da birazcık sorun yaşamaya başlıyorsun.
<laughs> Tabii zaten yakında şunu da şey yapamayacağız. Yani mesela muhatap olduğumuz yapay zeka mı, insanla mı konuşuyoruz? Çünkü hologramlar da gittikçe iyileşiyor. Mesela bir Zoom toplantısında şirketin yetkilisiyle görüşüyorum zannederken <laughs> yapay zeka ile konuştuğumuzu çok sonradan öğrenebileceğiz. Ama bunu şunun için söyledim. Biz donmuş kuralların insanlarıyız ama hayat donmuyor. Sürekli ilerliyor ve bizi de yani hukukçuları da harekete geçmek zorunda bırakıyor. Orada da tabii ki şöyle bir şey çıkıyor. Bir grup diyor ki istemezdik. Yani matbaa çıkmış, hayır kardeşim <laughs> elle yazmanın şeyini verir mi? Biz elle yazacağız falan.
Onun tadı başka değil.
Tabii mesela dilekçe daktiloda yazılır falan. Böyle hani bunlar adım adım üç sonra ama bir süre sonra şey yapıyorsunuz. İşte mesela bizim UYAP diye bir çok güzel sistemimiz var. Hakikaten dünyada öncü Türkiye bu alanda. Vazgeçilmez durumda. Yani UYAP kilitlendiğinde kalkıp adliyeye gidebilirsiniz. Yani bunu şeyi kapatmadı kapıyı. Dilekçe UYAP'tan verilir diye bir şey yok. Gidip adliyeden de verebilirsiniz ama UYAP'a bir şey olduğunda biz perişan oluyoruz. Sanki adliye yokmuş gibi artık. Yani yıllarca oraya gitmemişiz gibi hayatımızdan o şekilde çıkarttı. Çünkü çok büyük bir rahatlık. Ofisinizden her şeyi yapıyorsunuz. Yapay zekada da şu anda özellikle hukukçular için biz istediğimiz kadar direnelim. Yani bizim ne söylediğimizden bağımsız olarak bu gerçek kendisini dayatacak. Yani biz işte efendim sobanın ısısını kalorifer vermez <laughs> diyebiliriz ama sobalı evde oturmuyoruz. Yani kalmıyor. Zaten istiyorsanız isteseniz de yani artık evlerde soba delikleri bile yok. Onun gibi bu gerçeklik çok ezici bir şekilde ve tabii ki geometrik bir hızla ilerliyor. Yani çok hızlı öğreniyor. Daha işte bu mesela ilk çıktığında ChatGPT ile ben ilk tanıştığımda ilk sorduğum soru 5'i 5 kuruştan 5 yumurta kaç liraydı? <laughs> Ve o kadar ısrarla yanlış yaptı ki anlatamadım diye. Yani bak diyorum 5 tanesi 5 kuruştan 5 yumurta falan diye asla niye yanlış yaptığını anlayamamıştı ve böyle gülmüştük. Şeyler de öyleydi hatırlarsınız, Google Translate.
Yani tam böyle bir şey, chicken translate şeklinde çok komikti.
Chicken Translation.
Şu anda bazı hataları var ama çok kolaylaştırdı ve mesela çevirmen arkadaşlar çeviri programlarını kullanıyorlar. Onu düzeltiyor, insanlaştırıyor. Biz de şimdi yapay zekadan çıkanı şu an kullanabilir durumda değiliz. İşte çok fazla şeyleri yani uyduruyor, karar uyduruyor, yazı uyduruyor, makale uyduruyor. Öyle riskleri var. Halüsinasyon diyorlar. Bana çok güzel bir terim gelmiyor ama şu var, kuracağımız bir şeyin yani kabasını biz bir saatte kuracaksak o bir dakikada kuruyor. Ve dolayısıyla onu kontrol etmek şartıyla kullanmak zaten şu anda bile zorundayız. Yakında zaten ilişkimiz bambaşka hale geçecek. Orada da ne kadar hızlı kaparsak yani aa bu Google değilmişi. Ya mesela hala var şu anda meslektaşlardan da daktilo, yani bilgisayar bir elektronik daktilo. Yazıyı yazarsın, basarsın, dız dız dız, printer'dan kağıt çıkar. Öyle kullanıyor. Öyle kullanırsan o kadar. Yani çünkü şeyler var. Mesela işte bizim e-imza programları var bu UYAP'a girmek için. Onu yapan bir arkadaşım var benim, o anlatıyor mesela. O kadar yaşlı bilgisayarlar var ki yani e-imzayı yükleyemiyorsunuz. Çünkü onu çalıştıracak Java'sı yok, yapacak altyapısı yok falan. Ama o ofiste o kullanılıyor ve orada iş yapılıyor. Çünkü o bir aslında şey, süslü bir daktilo. O yüzden de yani yapay zekada bir süslü bir arama motoru. Öyle kullanırsanız. Öyle kullanma, yani böyle kullanmaya da devam edebilirsiniz. Yani bu çünkü şey, sizin teknolojiden nasıl faydalandığınızla alakalı. Aynı şey gibi yani mesela hani yalıtım çok iyileşti. Ben evime yaptırmıyorum. Tamam yaptırmayabilirsin de sen her sene benden %40 fazla doğalgaz parası veriyorsun. Aynı mantık.
Bu durumda zaman
Dolayısıyla kesinlikle öyle. Yani biz yani yanı başımızda kocaman bir dev ortaya çıkıyor. Bunu görmezden gelme şansımız sıfır. Görmezden gelenlerin üstüne basacak. O yüzden de onu ne kadar hızlı kontrol edebilir hale gelirsek, onun üstüne binebilirsek o dalganın, bizim için o kadar iyi. Yoksa o dalgayla beraber bizi perperişan edecek.
Bir kitabınız olsa ilk cümlesi şu olurdu dediğiniz cümle ne olurdu?
<laughs> Çok derin oldu. Yani tabii hani alanla ilgili konuştuğumuz için ben gene tabii hocama da atıfla Kuçuradi'den ben yapmam diye başlardım. Tabii o biraz açmak gerekiyor hemen. Ben yapmam dedikten sonra niye öyle diye de. Yani hoca çok özetle şunu söylüyor Kuçuradi. Ben insanım. Ben kendime bunu yakıştırmam. O yüzden de ben bunu yapmam. Çünkü bizim biliyorsunuz insan hakları ile ilgili şeylerde sanki biz pasifmişiz, hep talep etmek zorundaymışız gibi bir anlayış çok yaygın yani. Hani onu yapmayın, bunu etmeyin, şu olmasın, o olmasın, böyle şey gibi manifest şimdi öyle bir yayıldı ya işte evrene mesaj veriyoruz mesela. Ne olsa hani de efendim çocukları dövmeyin, işte nedir kadınlara şiddet uygulamayın. Böyle Bir varlıklar var, bir şey enflasyon canavarı gibi. Yani birileri yapıyor. Yani onlar biz değilmişiz gibi. O yüzden de halbuki şunu dememiz gerekiyor. Yani ben insanım, ben yapmam. Yani ben mesela köpeği tekmelemem. Niye? Ben insanım. Ben kendime bunu yakıştırmam. Yani onunla bir ilgisi yok. Hani şöyle bir şey var zaten. O beni ısırır diye de yapmayabilirsiniz. Ama ısırmayacağını bilsen de yapmam. Niye? Çünkü ben insanım. Yani şeyler. O yüzden de hani öyle bir mesaj kaygılı bir şey yapacak olsam diyeceğim şey olurdu. Ben yapmam.
Ben yapmam. Vurucu bir cümle oldu. Hocam son büyük sorum. Bugüne kadar birçok farklı kurumla ve projeyle yolunuz kesişmiş. Novarge de bunlardan biri oldu. Sizi buraya çeken şey neydi? Bir eğitim kurumuyla aynı masada olmak sizin için ne ifade ediyor?
Şöyle dediğim gibi aslında bir tesadüf. O dönemde ben Avrupa Konseyi'nde çalıştığım şeyde online eğitimler yapılması gerekiyordu. Oradaki ihaleyi de Novarge kazanmış. Dolayısıyla hiçbir fikrim yoktu yani. Hatta biraz da böyle şey oldu. Yani kim nereden çıktı acaba falan diye. Ama sonra dediğim gibi işte hani ilk bir tanışmaya geldik, imkanları gördük ve sürekli bir şey. Çünkü genelde bizde şöyle bir şey var. Bir şeyi öğrendiğinde orada şey oluyor. Hani işte Murphy yasalarından iyi yaptığın bir şey senin aslında sonunu getirmeye başlıyor. Çünkü o iyi, sadece o iyi yaptığın şeyi yapıyorsun. O hayat akıp giderken sen sadece onu yaptığın için aslında iyi yapmamaya başlıyorsun ama fark etmiyorsun.
Hı hı.
Özellikle bizimki gibi yani mesela işte şu anda ben şeyde o Avrupa Konseyi'ndeki o proje bitti ama Birleşmiş Milletler Ajansları da böyledir. Oralarda da bir tutuculuk vardır. Mesela birini buldunuz, bir işi iyi yapıyor, ona sarılırsınız. Çünkü çok ağır sözleşmeler var, çok zor işler yaptırıyorsunuz. Yapamazsa şöyle bir şansınız da yok yani bakkal dükkanı değil. Ya yapamadın kardeşim, tamam emeğine de işte sana atıyorum 1000 verecektik, 150 verelim, hadi sen git, biz yenisini getir. Öyle bir şansımız yok. Çok uzun bir hukuki prosedür var, uluslararası onaylar var, işte Strasbourg var, öbür tarafta New York var, bilmem ne falan, böyle çok karmaşık işler. O yüzden de başınız çok ağrıyor. O yüzden başınızı ağrıtmayan birini bulduğunuzda ona dört elle sarılıyorsunuz, aman başım ağrımasın diye. O da haliyle bu sefer şey yapmaya başlıyor, vasat işler yapmaya başlıyor. Çünkü vasat garantili. Yani risk almak tehlikeli. İyi bir şey yapmaya çalışırsanız, çünkü hani mükemmeli hedefleyen sonuçta çok kötüyle karşılaşabilir. Çok iyi hedeflemek en azından bir şey verir ama vasatı hedeflediğiniz zaman başınız dişiniz ağrımaz. Kimse de size şey diyemez. Yaptıran açısından da öyle. Ya bu iyi mi işte bak o falan diye öyle gider. Burada işte benim hoşuma giden şey bu. Novarge kendi şeyini aslında boyuna baktığınız zaman o kadar büyük bir boyu yok ama etkisi çok fazla. Niye? Çünkü sürekli olarak kendini zorluyor. Daha iyisini yapmak istiyor, farklı yapmak istiyor. Ya biz burada işte bir kanal bulduk, işte şuradan gidelim. Ha bu işler iyiymiş, bundan biz artık böyle gideriz, ekmeğimizi yeriz. Çıkmayalım, kafamızda çok uzatmayalım, kafamıza bir vuran olur demiyor. O cesaret de açıkçası benim hoşuma gidiyor. Aynı şekilde ortaya çıkan şeyler de öyle. İşte mesela az önce konuştuğumuz avukatlara yönelik eğitim alan kişi sayılarına bakıyorum ben. Etkileniyorum çünkü bunları hani mesela bizim projelerde şöyle bir şey var. Biz alıyoruz.
Açıyoruz. Ondan sonra da herkes kullanıyor. Bunu 8 binde kullanabilir, 10 binde kullanabilir. Nasıl duyurduğumuzla alakalı. Ama para ver dediğiniz anda hele hele avukatlar gibi böyle kolay kolay elini cebine atmayan bir meslek grubuna parasını vererek bir şeyi satın al dediğinizde sayılar binleri, 2000'leri, 5000'leri bulunup da geçtiği zaman o zaman diyorsunuz ki burada etkileyici bir iş var. Çünkü hiç kimse, yani herkes için bu geçerli. Biz mesela felsefe kurumunda yaptığımız eğitimlerde bunun için şey yapmıştık en son. Parasız eğitimler yerine cüzi bağışta kullanacağımız o zamanın parasıyla hukuk ve etik seminerleri yapıyorduk. O zamanın parasıyla diyorduk ki avukatlar için 20 lira, stajyer avukatlar için 10 lira. Ama o şimdiki gibi online bankacılık da yoktu. Gidip PTT'ye yatırmanız gerekiyordu. Adliyedeyken alt kata ineceksiniz aslında ama bir efor. Bunu yapmayan adam gelmesin diye. Çünkü bir ilan yapıyorsunuz, 800 kişi kaydoluyor. Bir başlıyorsunuz eğitime, 25 kişi var içeride. Bunun kapısını kapatmak için. Tersi burada şurada geçerli. Bakıyorum yani insanlar parasını veriyor ve bir hizmet alıyor ve öneriyor ve bu yayılarak gidiyor. Demek ki içeride iyi bir iş var. Bunu takdir etmek gerekiyor. Bir de tabii bizde şu var. Hani böyle bir şey olduğu zaman hemen çekiniyoruz. Vay efendim buranın ortağı mısın? Sen de para mı alıyorsun? Reklam mı yapıyorsun falan. Hani insanlarda da bu şey. Ben o açıdan rahatım. Hani belli bir şeye geldiğiniz zaman tanınırlık seviyesine insanlar biliyor yani. Hani bu bir reklam değildir. İşte koyabiliriz altına reklam değil diye. Çünkü o şeyi de rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. Bu iyi bir şeyse marifet iltifata tabi. Bu iyi bir şey. Takip edin. Hele hele bizim meslek piramidimiz çok şey. Yani genç avukatlar çok fazla, rekabet çok yoğun, hayat, ekonomik şartlar ve mesleğin kendisi çok hızlı değişiyor. Onu sizin içinden çıkartabilmek için böyle profesyonel desteklere ihtiyaç var. O yüzden de bu tür şeylerin ben gelişmesini istiyorum ki yani mesela biz HELP programında online olarak benzer bir şey yapıyoruz ama buradaki aynı zamanda da işin içerisinde bir ticaret olduğu için daha farklı. Çünkü doğrudan doğruya ihtiyacına bakmak zorunda. Karşılamadığı anda, çünkü benim dediğim gibi konseyin aracılığıyla verdiğim eğitim zaten ücretsiz. Bakar beğenmezse çıkar gider ama öbür tarafta burada 100 lira bile olsa bir para ödediğinde insanlar diyor ki ben paramın karşılığını istiyorum. Çok haklı bir talep. Doğru da bir şey. Buna rağmen talep devam ediyor ve eğitimin de sürüyor olması da belli bir kaliteyi gösteriyor. O da beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Çok teşekkürler hocam. Özellikle hukukçuları memnun etmek konusunda.
Tabii. Gerçekten çok. O açıdan biz şeyiz. Bir de şöyle bir şey var tabii. Hemen şeyi veri kabul etmeye başlıyoruz. Ya mesela işte dediğim gibi şeyle ilgili yapay zeka hani hiç hayatımızda yoktu. Aa böyle bir şey varmış. Çok yakında bir şey olacak böyle. O bizim normalimiz olacak. Hani UYAP yok.
Hı hı.
Ne yapacağız? Yani adliyeye gitmek aklımıza gelmiyor onun gibi. O açıdan da yani bu yapay zeka ile ilgili hani bu eğitim bu kalitede veriliyor. O standardı koyduğu anda artık onun altına inmemek hepimiz için çok doğal bir şeymiş gibi geliyor. Sanki onu şeymiş yani belediye sağlıyormuş gibi. Halbuki orada bir ekip var, çalışıyor, bir şeyler yaratmaya çalışıyor onu. Yani hem içeriği hem de sunumunu ilgi çekici halde sunmaya çalışıyor. Bunlar gerçekten zor kombinasyonlar. O açıdan da takdire şayan.
Çok teşekkürler Musa Bey. Bizim her videoda yaptığımız bir hızlı soru bölümü var.
Tamam.
Tek kelimelik cevaplarla. Bir kitap mı, bir yolculuk mu?
Yolculuk.
Sabahın ilk saati mi, Gecenin yarısı mı?
Benim için gecenin yarısı.
Hukuk mu, adalet mi?
Adalet.
En çok ilham aldığınız şehir?
En çok ilham aldığım şehir, yani ben kişisel hayatım dolayısıyla gene Catania diyeceğim, Sicilya'da. Benim hikayem içerisinde en önemli şehir diye böyle Afrika, Avrupa birbirine geçen bir...
Buradan Catania'ya selam olsun. <laughs> İyi ki yapmışım dediğiniz bir tercih.
Vallahi iyi ki yapmışım dediğim, yani en iyi ki diyeceğim şeyim çocuklarım. Dolayısıyla da ailem, onun içinde evliliğim. <laughs> O açıdan yani şu anki iyi kim, o da eşim oluyor. Böyle bir hani bir tek kelime dediğiniz için. Evet.
Çok teşekkürler Musa Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bugün aslında hukuku değil, vicdanı konuştuk. Musa Toprak bize gösterdi ki insan hakları sadece yazılı metinlerde değil, o metinlere inanmış insanların duruşunda yaşar. Uluslararası birikimle yerel hassasiyeti nasıl birleştirebileceğimizi, bir mesleği sadece kariyer olarak değil, sorumluluk olarak da nasıl taşıyabileceğimizi konuştuk. Katkınız ve samimiyetiniz için çok teşekkürler Musa Bey. Musa Bey için bir alkış istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.